Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bir saniye şuradan şöyle görmüş olduğunuz slime'dan yapacağız. Ama bu biraz elimize yapışıyor arkadaşlar. Ben bunu hemen kamera arkasında hızlı hızlı yapmıştım. Elime yapışıyor o yüzden. Ama bizim yapacağımız şey elimize yapışmayacak. Bu krem, bu el kremiyle olacak slime'ımız. Malzemelerle başlıyoruz. Yanında bir tutkal, krem, kap, karıştırmak için bir çubuk. Arkadaşlar ben içine koydum tutkalı hemen. Kameranın fazla uzun olmasını istemiyorum. Bir kaşık kullanmıyorum için. Bir de böyle tüysimizle. Hemen kabını göstereyim sizlere. Şöyle. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz o zaman. Başlıyoruz. Şunu hemen kenara alıyoruz. Şunları da alıyoruz. Şunları da alıyoruz. Ve karıştırıyoruz bunu iyice bir güzel bir şekilde. Biraz tutmaya başladı ama daha tutma tabii. Sadece tutkal. <laughs> Şimdi el kremimizi kaşık sayesinde koyuyoruz. Oh, biraz çok geldi. Hemen ben bunu koyacağım arkadaşlar. Şunu şöyle kapatayım. Koyayım şuraya. Şimdi ben kaşık yardımı, işte çubuk yardımıyla koyacağım. Evet. Şimdi ikisini birden karıştırıyoruz bu kere. Evet. Biraz bakalım az mı gelmiş, çok mu gelmiş? Az gelmiş. Birazcık daha koyuyoruz. Tamam, yeterli. Al. Düşüyordu bir an. Karıştırıyorum yine tekrar. İyice arkadaşlar bunu, bu kıvamı iyice içinde pütürcükler kalmaması için iyice karıştırıyoruz. Siz isterseniz on dakika falan karıştıracaksınız yavaş yavaş. Eğer hızlı hızlı karıştırırsanız da beş dakika, böyle böyle karıştırırsanız beş dakika karıştırın hemen. Hemen karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar bu kadarlık yeter kamera önünde. Birazcık daha karıştıralım. Yeterli. Pütürcükler kalmamış. Sonra başlıyoruz. Azar azar tüsilimizden ekliyoruz.
Evet. Döktük biraz. Karıştırıyoruz. Aa, biraz katılaştı arkadaşlar, görüyorsunuz. Ama hala elimize yapışmakta. Arkadaşlar görüyorsunuz hala kıvamı tutmadı. Bakın hemen geri bozuldu. Çünkü kıvamı tutmadı hala. Jelleşti biraz şimdi. Evet. Karıştırıyoruz. Evet, biraz kıvamı tuttu. Karıştırıyoruz tekrar. Birazcık daha karıştırıyoruz. Evet. Şimdi kıvam bozukluğu oldu tabii. Ama şimdi bunu iyice karıştırdığımızda kıvam bozukluğu geçecek ve daha güzel bir tane bir şey ortaya çıkacak arkadaşlar. Evet, karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere birazcık daha koyacağım. Yine kıvam bozukluğu olacak tabii. Karıştırıyorum. Evet. Biraz daha iyi oldu ama elimize hala yapışmakta. Al. O yüzden biraz daha koyuyoruz. Evet. Karıştırıyoruz tekrar. Yine kıvam bozukluğu. <laughs> Şöyle yere oturacağım arkadaşlar çünkü yoruldum. Sanırsam arkadaşlar bütün videolar burada çekeceğim. Sanırsam ama. Tabi. Gerekirse çekeceğim arkadaşlar. Gerekmezse hiç çekmeyeceğim. Şöyle karıştırıyorum tekrardan. Bakalım nasıl oldu şimdi. Evet arkadaşlar, slime'ımız oldu. O zaman arkadaşlar ben hemen kamerayı elime alayım. Bir de kamerayı şöyle kamerayı elime aldım arkadaşlar. Şöyle oldu. Bir saniye. Elimize hiçbir türlü yapışmıyor.
Şöyle. Evet arkadaşlar, o zaman ben hemen kamerayı durdurup buraları temizleyip şöyle görmüş olduğunuz buraları temizleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, düzenledim her yerim ve geldim. Hiç karıştırmadım hala. Aynı bir şekilde duruyor. Sadece kalemi içine sokmuştum. Hemen çıkarıyorum slime'ımı. Bunları da şöyle bir kenara alıyorum. Ve bakıyoruz. Bakalım nasıl bir kıvam almış. Evet arkadaşlar, böyle bir kıvam almış. Hemen kokuyor nedense. Ha, pardon, kokmuyor şu anlık içinde. Ben bir tane slime'ıma benzettim arkadaşlar. Şöyle bir slime yaptım. Çok başarısız olmuştu. Evet arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar, çok özür dilerim, kamerayı durdurdum bir an. Çünkü şey, anneannem bir şey almaya gelmiştim buradan. O yüzden durdurdum. O zaman hemen bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Ve yapmayı da unutmayın arkadaşlar.